Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Deniz bu kocaman topuyla zıp zıp oynayacak arkadaşlar. Ay çok büyük. Aa, filine çarptı Deniz. Nasıl oynayacağını biliyor musun? Evet ama buradan da tutacaksın.
Yedi.
Basket topunu atalım. Bak şimdi gel yanıma. Yanıma gel. Gel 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 gel. Bak dur, bu top böyle duracak. Şimdi üzerine oturacaksın. Otur. Oturabildin mi? Tut buradan da. Şimdi oradan tutarken böyle zıplaya zıplaya bana gelmeye çalışacaksın. Hadi bakalım. Tutarak ittireceksin ama. Oradan tutarak evet kendine bir yön bulacaksın. Z- <laughs> zıpla, zıplarken ileri doğru gel. Kendin değil, topla birlikte. <laughs> Bakalım başarı alabilecek miyiz arkadaşlar? Bak. Yavaş düşersin. Hazır mısın?
Alayım.
Otur. Sen zıpladıkça ben topu çekeceğim, tamam mı? <laughs> Düşmek yok. Hadi bir, iki, üç. Sen zıpla. Bak bak. <laughs> Bana doğru geldin. Gördün mü? Evet, şimdi buradan oraya doğru git. Ya da ne oynamak istiyorsan öyle oyna. Üzerinde. Hayır.
Hayır.
Nasıl gidiyor bak. Çok yavaş gidiyor Deniz, bak şimdi. O kadar ağır ki. Wow. Ben de o zaman al. Aa! <laughs> Ne yaptım ben? Ben ne yaptım böyle? Nasıl vurdum ama? Bakıyorum anneciğim. Sen senin perdene mi vurdum?
Ama onu sayardı. Sayı.
Sarı araba, turuncu araba, ambulans var, mavi araba var anneciğim.
Sayardı. Tersi.
Evet, taksi var. <laughs> Al sana.
Aferin.
Arkadaşlar bu zıp zıp top çok büyük ve çok ağır. Al sana. Al sana. Eyvah, bütün odayı yıkacağız. Hayır, gitarın düşüyor. <laughs> Tamam dursun, sonra toplarız, gel.
Aferin oğluma. Şunu biraz çekeyim ben. Gel rahat geç. Atabilir misin? Ayağınla vur bakayım. Sen o kadar güçlü müsün görelim. Wow! Deniz güçlü arkadaşlar. <laughs> Nasıl vurdum sana? Al, al sana.
Aferin.
Wow!
Wow.
Aa! <laughs> Deniz. Arkadaşlar evimiz, odamızı düzelttik. Deniz tekrar zıplamaya başladı. Hadi devam et.
Allah atladım.
Nereye atacaksın? Havaya atma, üstüne zıplamaya çalış. Hadi. Al topunu. Gitti. Hadi üzerinde zıplamaya çalış. Hadi anneciğim. Ne yapıyorsun? Oyun oynuyor. Dans mı ediyorsun? <laughs> Tamam o zaman ben zıplayacağım arkadaşlar. Ben mi zıplayayım sen mi? Sen. Deniz pes etmiyor. Zıplamaya çalışıyor. Devam et. Bana doğru gel. Hadi topu da tut. Hem zıpla hem bana doğru gel. Pilates topu gibi değil mi? Biraz daha büyük olsaymış. <laughs> Ne yapacaksın merak ediyorum. <laughs> Wow. <laughs> Bütün odayı yıkacağız arkadaşlar biz.
Adamı vurdum. İlk diye.
Bana doğru gel zıplaya zıplaya. Oo, arabanı kıracaktı. Top oynamayı çok seviyorsun değil mi? Hayır.
Yapamadım.
File vurdun, canı acıdı filin. Ay ben buna taktım kafayı Deniz, düşüreceğim yine. Hayır vurma. Hayır. Hayır. O yanlışlıkla oldu ama. Ben bilerek yapmadım.
Ben yere taktım.
Nasıl gidecek? <laughs> Bence ben oynamayayım, sen oyna Deniz. Bir şey olmuş mu? Yok, iyi durumda. Gel buraya zıp zıp top. Ben zıplıyorum Deniz.
Ama
Bak bana bak, ben zıplıyorum. Gördün mü?
ben siyah koyuyorum.
Tamam, dikkatli koy anneciğim. Tamam gel. Al, zıplamaya devam. Zıpla anneciğim.
Sadece yerinde zıplayabiliyorsun. Neyse olsun, denemiş olduk. Arkadaşlar Deniz zıp zıp topu ile zıplamaya çalıştı ama pek başarılı olamadı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.